Herkes yönettiklerinden sorumludur. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hepiniz bir tür çobansınız. Hepiniz hangi görevi üstlenmişseniz ondan sorumlusunuz. Devlet reisi de bir tür çobandır ve yönettiklerinden sorumludur. Erkek ailesinin çobanı sayılır ve onlardan sorumludur. Hizmetkar efendisinin malının çobanı durumundadır. O da koruması gereken maldan sorumludur. Netice itibariyle hepiniz bir tür çobansınız ve hepiniz üstlendiğiniz görevden sorumlusunuz. Ashabtan Ebu Süleyman Malik İbni Huveyris radıyallahu anh şöyle dedi. Biz aynı yaşlardaki birkaç genç Resulullah'a gelmiştik sallallahu aleyhi ve sellem. Yirmi gün boyunca onun yanında kaldık. Bizim yakınlarımızı özlediğimizi anlayınca geride ailemizden kimleri bıraktığımızı sordu. Biz de kendisine söyledik. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok merhametli ve şefkat dolu bir insandı. O zaman şöyle buyurdu. Haydi, ailenizin yanına dönün. Öğrendiklerinizi onlara öğretin. Yapmaları gerekenleri kendilerine bildirin. Ben nasıl namaz kılıyorsam siz de öyle kılın. Namaz vakti girince içinizden biri ezan okusun, en yaşlınız da size imam olsun. Birilerini yönetenler onlarla yakından ilgilenmeli, ihtiyaçlarını öğrenmeli ve onlara yardımcı olmalıdır. Peygamber Efendimiz ashabının imamıydı. Bu sebeple onlarla yakından ilgilenir, ibadet başta olmak üzere bilmeleri ve yapmaları gereken her şeyi kendilerine öğretirdi. Etrafındakilere derin bir şefkat beslediği için onlar da Allah'ın Resulü'nü çok severdi. Bir Müslüman namazı önemsemeli ve onu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı ve ashabına öğrettiği gibi kılmaya gayret etmeli ve bunu diğer insanlara da öğretmelidir. İmam Buhari, Edebül Müfred, Cilt bir, sayfa iki yüz otuz altı iki yüz otuz yedi, on bir Temmuz Mevlana Takvimi.